Vallahi ya, ulan bir tavşanla uğraşmaya geldik.
Bak. Lan lan Fatih ne oluyor Fatih? Fatih Fatih bir şey oluyor, telefonu düştü arkadaşlar.
Moruk. Tavşan becca.
Nerede? Ah Fatih düştü arkadaşlar. Fatih. Kaç kaç.
Moruk görüşürüz moruk. Moruk.
Ne oldu?
Araba çalışmıyor. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih.
Ben Kerim.
Benden Azam.
Bugün sizlerle beraber çok çekim bir konu bu kadar. Eğlenceli videoda karşınızda arkadaşlar. Evet, yine arabadayız, yine yollara düştük. Ta Antalya'dan İstanbul'lara geldik.
Ya biz nereye geldik moruk?
Ta arkadaşlar Antalya İstanbul'a geldik. Peki niçin geldik bir sorun. Sorun bir sorun, hadi bekliyorum sorun. Bilemediniz arkadaşlar. Arkadaşlar Tavşan Becca'yla WhatsApp üzerinden ben konuştum. Bayağı uzun uzun bir akşam konuştum. Dedim ki gel bir barışalım falan filan dedim işte. Ama biz barışacak mıyız?
Yok kanka.
Hayır.
Yok.
Onun arkadaşlar intikamımızı almak için onunla konuştuk arkadaşlar ve o bana konumunu attı. Onun evine geldik. Evi de arkadaşlar evini değiştirmiş. İstanbul'daymış. İstanbul'da bir ormana geldik şu anda.
Biliyorsunuz arkadaşlar Mavi Bebek de İstanbul'da yakaladı bizi. Bunlar iş görüşmesi için gelmişler tekrardan bir araya.
Aynen arkadaşlar, bunlar herhalde yine bir işbirliği içinde falanlar. Bakın arkadaşlar şu anda konuma geldik. Şöyle bir ormana geldik.
Ya yine orman bunlar nerede yaşıyor ya?
Ormanın... Ya vallahi ya bıktık arkadaşlar, sürekli bir ormana geliyoruz ya.
Ya kanka ben artık çok korkmaya başladım. Ormandan çıkmıyor bunlar moruk.
Ya evet arkadaşlar, şimdi yavaştan arabadan inelim. Tavşan Becca'nın attığı konumun yani ormanın içlerine doğru ilerleyelim. Sonra Tavşan Becca'yla bir görüşelim, bakalım bugün başımıza neler gelecek. O zaman lafı daha fazla almaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi arabadan indik, ormanımıza giriş yaptık arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereyim. Şöyle bir ormana geldik. Şimdi arkadaşlar konuma doğru gidiyoruz. Bakayım bir konuma. Evet, daha birazcık daha yolumuz var arkadaşlar. İyicene ormanın derinliklerine ineceğiz galiba.
Kanka ben iyice dikkatli olmaya çalışıyorum. Ne olur ne olmaz. Her yerden bir şey çıkabilir.
Aynen aynen kanka, çok dikkatli olalım. Yani bize de bir zarar gelmez arkadaşlar. Bugün ama amacımız tabii tavşanın işini bitirmek. Birkaç tane yanımızda işte araç gereç de getirdik yani. Bağlayacağız onu, yakalayacağız. Ona intikamımızı alacağız arkadaşlar.
Şey götüreceğiz. Esirgeme kurumuna.
Niye esirgeme kurumu oğlum? Onun anası babası yok mu?
Ya. Yok.
Niye esirgeme kurumuna götürüyorsun?
Ya da biz mi bakarız evde? Evde biz baksak.
Biz bakarız. Ben hep tavşanım olmasını istedim.
Tamam. Ama kanka o korkunç bir tavşan.
Değil değil değil.
Barınağa bırakırız.
Evet, barınağa bırakırız. Bak güzel fikir. Arkadaşlar eğer tavşan bulursanız barınağa bırakın. Kamu spotu. Evet arkadaşlar, şimdi çok değişik bir yere geldik. Bakın şu şekilde spor aletlerinin olduğu bir yere geldik. Kerim Bey yine fitsiniz bakıyorum.
Kanka bu tavşan. Vallahi tavşan evine yaptırmış. Kullanmazsak olmaz değil mi arkadaşlar?
Dur Kerim Bey ben de geleyim. Arkadaşlar biz çok sportif erkekleriz.
Evet. Bakın kaslarıma.
Allah'ım ne kadar kaslı bir çocuk ya.
Ya.
Kız olsam var ya kesin sana düşerdim Kerim.
Ben de sana düşerdim kanka.
Aa, aa.
Aa. Ama ben bundan düşeceğim. Ah.
Oğlum çok sıkıcı bu ya. Dur baş, baş, başka spor aletlerine gidelim.
Vallahi ya Allah'ım başka bir şey yok mu? Ya bu
Bunu nasıl biniliyor buna? Şöyle mi biniyoruz?
galiba şöyle ya, şöyle bak şöyle. Yanlış yapmışım arkadaşlar öyle.
Nasıl? Kaan nasıl biniyoruz buna? Oğlum hareket ediyor bu.
Kalk.
Allah.
Nasıl hareket ediyor?
Hareket ediyor. Başka neler var? Aa bak burada değişik bir şey daha var. Aa dönüyor lan bu.
Kanka acaba tavşan bunları şeyde mi kullanıyor ya?
Oha.
Güçlenmek için mi kullanıyor?
Lan lan.
Ne yapıyor?
Oh.
Fatih öyle her şeyi durup durup binme.
Lan, lan oğlum başım dönüyor.
Ya sen ne yapıyorsun?
Lan başım döndü.
Ne yapıyorsun? O öyle binilmez ki o.
Moruk.
O böyle binilir. Bunun olayı bu.
D J misin amına koyayım sen ya?
Bunun olayı bu. Sen izlemedin mi videolarını?
Arkadaşlar tavşanın spor aletleri falan filan varmış. Bunlar herhalde sırf tavşan böyle daha güçlü olsun diye herhalde spor yapıyor. Ulan tavşana bak be. Bizden iyi hayat yaşıyor ya. Adamın kaç hektar ormanı var. Biz üç metrekare yerde video çekmeye çalışıyoruz.
Hayır bir de bizim eve geliyor yer varmış gibi. Geri zekalı koskoca ormanın var amına.
Vallahi ya ne geliyorsun ya?
Sen niye geliyorsun hala?
Neyse moruk, o zaman yavaştan ilerlemeye devam edelim.
Aynen vallahi gidelim ya, yoksa ben çek çok sıcak oldu ben. <laughs> Bayılacağım Fatih. Ah ah ah.
Tamam sakin ol moruk. Bayılırsan sıçarız burada. Hadi hadi ilerle hadi hadi.
Ah tamam dur dur kendime geleyim dur. Tamam hadi gidelim.
Su da kendine geldi ama be. Hadi şimdi o zaman yürümeye devam arkadaşlar. Oğlum bu ne lan?
Oğlum o ne? O ne?
Arkadaşlar bir tane kutsal tapınak bulduk galiba. Çok değişik bir yapı bulduk şu anda. Moruk bu ne?
Kanka vallahi bilmiyorum.
Hüseyin burada olsaydı bilirdi arkadaşlar.
Hüseyin'in çok iyi bir geçmiş tarih bilgisi var.
Evet.
Tavşanın sülalesini araştırmış ha. Evinde şöyle kağıtlarla dolu bir oda var. Tavşanın fotoğrafları var sadece.
Arkadaşlar böyle bir şey bulduk. Sanırım bu milattan önce kalmış bir şeye benziyor.
Dur kanka ben hemen bakarım. Bak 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 Fatih.
Oğlum su akıyor lan. Bir şey akıyor bundan. Ne lan bu?
Kanka bu kutsal su.
Kutsal su. Arkadaşlar bir tane kutsal su bulduk. Elimi yıkayayım lan bari.
Kanka yıkama yıkama. Tavşan şey yapmış olabilir buna.
Oğlum zehirli olmasın. Oğlum çok da susadım be. Bir şey olmaz lan.
Sakın içme. Sakın içme bak sakın içme.
Yok ben içeceğim ben içeceğim.
Hayır hayır oğlum o. Arkadaşlar tavşanın çeşmesinden su içiyor bu manyak. Ya yapma yapma. Ya. İyi misin? İyi misin?
Oğlum tadı, tadı çok kötü lan bunun.
Oğlum bakayım bir dakika ben anlarım bunun kim yaptırdığını.
Anladın mı?
Kanka bu tavşanın yeri. Kanka biz gelmişiz.
Moruk.
Konum burayı gösteriyor. Bu yer altından falan bir yerden geçiş var büyük ihtimalle.
Moruk ama konum burada değil ki. Nasıl tavşanın yeri burası? Daha çok ileride.
Bilmiyorum ben ne yapacağımı bilmiyorum şu an.
Neyse bir şey olmaz ya. Arkadaşlar biz konuma yürümeye devam edelim. Hadi gel gidelim.
İyi misin? Oğlum çok korktum bak bir anda sana kutsal su ama vücudumda geziyor şu an.
Bir şey olmaz oğlum. Moruk ne olacak ne olacak, bir şey olmaz bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şu anda tam tavşanın attığı konumdayız. Ama bakıyoruz ki tavşan yok galiba ya.
Kanka emin miyiz burası olduğundan Fatih?
Becca! Becca!
Kanka bu yer altından mı çıkar ağacın üstünden mi?
Ben tavşan olduğuna göre bence yer altına çıkar yani.
Ya bilmiyorum acaba havuç mu getirseydik yanımızda ne yapsaydık?
Keşke getirseydik ya. O zaman ben arkadaşlar bir tavşan Becca'yı bir arayayım.
Evet kanka bir ara. Kanka bir ara ara.
Buraya gelmesini isteyeceğim. Bizi buraya kadar getirdi. Ta ben arkadaşlar buraya Antalya'dan İstanbul'a geldim. Onun için, sadece onun için geldim. Burada beklememizin hiçbir şeyi yok yani. Gelmesi lazım oğlum. Adamın ayağına, adamın ayağına kadar geldik, adam açmıyor ya.
Vallahi geliyorsa gelsin. Geliyorsa gelsin, gelmiyorsa gelmesin. Onu mu bekleyeceğiz?
Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Şu anda tavşan Becca'yı arıyorum.
Vallahi gerçekten arıyor.
Arıyorum arkadaşlar, arıyorum.
Fatih dikkat et.
Umarım açar. Genellikle bu tür aramalarımızda hiçbir zaman ilk de açmadı arkadaşlar. Hep böyle üç dörtte falan açıyorlar.
Kanka çünkü bunlar karaktersiz.
Nazan sence açacak mı?
Havuç olsaydı belki.
Oğlum nasıl havuç getirmedik lan biz?
Vallahi havuçla kandırabilirdik kanka onu. Nazan haklı.
Rüşvet verirdim.
Arkadaşlar Nazan bizim ekibimizin beyni. Biz düşünemiyoruz. Nazan bizi yönlendiriyor.
Evet evet. Hüseyin'in yan çarı bu. Hüseyin asistanı oluyor gerçek hayatta da.
Evet evet. Evet evet Arkadaşlar şu anda hala çalıyor, açmadı. İlk aramamızı açmadı abi, inanamıyorum. İkinci kere arıyorum arkadaşlar. İkinci defa arıyorum, bakın şu şekilde göstereyim. Şu anda ikinci defa çalıyor arkadaşlar.
Becca'ya ne de biliyor musun? Biz geldik de.
Tamam diyeceğim diyeceğim dur. Arıyorum işte. Çok sabırsızsın. Sus bir.
Korkuyorum.
Hadi aç moruk aç ya. Geldik şuraya, şuna bak, ormanın tepesindeyiz, dağa çıktık. Her yer ağaçlık.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Gelmişiz burada tavşan Becca'yla uğraşıyoruz. Ben arkadaşlar uğraşmaktan bıktım ya. Vallahi emekli ayrılmak istiyorum ben ya. Yeter ha, nelerle uğraşıyoruz ya. Evet çalıyor arkadaşlar hala. Ama açan yok.
Niye açmıyorlar ya?
Açmıyorlar açmıyorlar.
Acaba kanka toplantıda mı? Marketing projesi için.
Bilmem ki. Belki Angela ile falan takılıyordur. Angela ile bildiğiniz üzere arkadaşlar en son kavga etmişti.
Evet.
Manyak Becca. Şerefsiz Becca.
Herkese saldırıyor kanka bu.
Evet evet ya.
Manyak.
Deli deli arkadaşlar bu.
Ya niye açmıyor bunlar ya?
Anlamıyorum abi ben ya. Ulan iki defa aradık. Açmıyor ya.
Sanki başka işleri var ya. Bizle uğraşmaktan başka işi yok onun.
Ya ama şimdi bak Onur Burak'ta da uğraşıyor.
Evet evet. Belki kanka onunla telefon görüşmesi yapabiliyor başka telefondan, biliyorsun.
Bunlar da var. Arkadaşlar üçüncü defa arıyorum. Eğer var ya bunu da açmazsa abi burada daha bir dakika bile beklemem var ya.
Vallahi ben de korkuyorum kanka.
Abi adamın keyfini bekliyoruz, hale bak ya. Ulan adamın ayağına kadar geldik. Adamın ne geldiği var ne açtığı var. Şu hale bak ya. Çektiğimiz rezalet abi, rezalet ya.
Hiç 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 yok. Vallahi yok. Ayıp ya.
Tavşanla mı uğraşacağız ya?
Bekliyoruz hala. Vallahi ya ulan bir tavşanla uğraşmaya geldik.
Hani göt kadar ha, bir de ufacık boyu var arka. Lan lan Fatih ne oluyor?
Fatih.
Fatih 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 bayılıyor. Fatih, arkadaşlar Fatih bayılıyor. Lan Fatih Fatih bir şey oluyor, telefonu düştü arkadaşlar.
Moruk.
Fatih iyi misin? Fatih. Arkadaşlar içtiği sudan oldu galiba. Tamam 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 kanka kendine iyi bak. Fatih kendine gel Fatih.
Moruk, moruk ne oluyor lan bana?
Fatih kendine gel Fatih. Ya ben çok korkuyorum şu an. Arkadaşlar Fatih bayıldı arkadaşlar.
Fatih.
Arkadaşlar Fatih bayıldı. Fatih Fatih Fatih.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağız. Acaba gitsek mi? Ama Fatih burada bırakamayız. Tavşan Becca'yı hala aramada. Arkadaşlar geliyor olamaz değil mi? Fatih. Fatih uyan. Uyan Fatih. Fatih uyan, sabah oldu Fatih.
Su falan.
Ah uyandı. Uyandı. Arkadaşlar. Ne oldu, iyi misin kanka?
Moruk, moruk çok kötüyüm ben.
Tamam tamam hemen gidelim, hemen kalk. Fatih telefonunu al Fatih.
Hastaneye gidelim.
Evet.
Tavşan Becca.
Nerede?
Koş koş koş.
Kaç kaç kaç. Fatih kaçın.
Moruk tavşan.
Fatih kaçın. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Arkaya bak arkadaşlar orada. Arkadaşlar orada. Fatih geliyor Fatih. Nazan geride kalma. Fatih kaç Fatih. Fatih. Ah Fatih düştü arkadaşlar. Fatih. Fatih iyi misin? Fatih kalk, geliyor. Fatih geliyor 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 geliyor. Fatih kalk. Fatih hemen kalk.
Geliyor.
Fatih kalk. Arkadaşlar Fatih kaldırdım. Fatih koş. Koş. Fatih ah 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 ah.
Abi, abi.
Kerim. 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 Kerim moruk. Moruk kalksana moruk. Moruk ne oldu sana moruk?
Fatih. Beni bırakın, ben siz gidin Fatih.
Moruk hayır.
Fatih geliyor Fatih.
Hayır moruk. Moruk seni bırakamayız moruk.
Fatih ben onunla başa çıkarım Fatih, beni geri kurtarırsın.
Hayır. Moruk hayır. Hayır.
Fatih geliyor, kaç. Kaç Fatih kaç kaç.
Moruk görüşürüz moruk. Moruk. Koş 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 koş. Arkadaşlar kaçın kaçın. Geliyor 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 arkadaşlar geliyor Ya geliyor arkadaşlar. Nazan koş. Nazan koş. Arkadaşlar.
Abim kaldı.
O başının çaresine bakar. Arkadaşlar bunu tavşan Becca'nın yanına bırakmayacağım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Kerim'i onun elinden kurtaracağım. Siz hiç merak etmeyin. Nazan koş. Nazan koş. Kurtarmamız lazım canımızı. Arkadaşlar geliyor geliyor. Arkadaşlar şimdi hemen hızlı bir şekilde arabaya doğru koşuyoruz. Sanırım tavşan becca Kerim'le beraber. Kerim kardeşim dikkat et kendine. Hadi Nazan hadi. Hadi koşalım ya. Nazan koş. Koş. Arkadaşlar. Abi tut tut kamerayı tut kamerayı tut. Abi çalıştır hemen arabayı.
Ya abim kaldı ya. Ne oldu?
Araba çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor?
Araba çalışmıyor. Arabaya bakmamız lazım.
Ne yapacağız?
Çabuk inelim. Ya arkadaşlar ya şu yaşadığımız bir duruma bakın ya. Ne oldu, sen niye çalışmıyorsun? Arkadaşlar arabamız çalışıyor şu an, tavşan becca peşimizde. Şimdi arkadaşlar arabayı tamir etme büyüsü yapacağım. Bu arada çok kötüyüm. Tamam, hazır mısın Nazan? Yapıyorum.
Hazırım hazırım.
Hindi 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 hasta hasta si hassa. Tamam Nazan bak. Arabanın bütün kötü enerjisini aldım şu an arkadaşlar. Şu an çalışması lazım. Hadi gel. Bin. Nazan, Nazan hadi hazır mısın? Çalıştırıyorum arabayı. üç, iki, bir. Oh, çalıştı, çalıştı.
Başardık.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar kurtulduk şu anda. Hep bu arkadaşlar arabanın çalışmaması tavşan Becca'nın sıkıntısıydı. Oh, kurtulduk Nazan. Şu an bir tek sıkıntı Kerim'in arkada kalması oldu. Ama bir sonraki bölümde arkadaşlar Kerim'i kurtaracağım. Buna size söz veriyorum. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Cidden şu yaşadığımız olaylara bakın ya. Tavşan Becca'ya tuzak kuralım falan filan dedik. Tavşan becca bize tuzak kurdu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmişsiniz like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.